Merhaba Aslı Hanım.
Ay merhaba benim güzel fıstıklarım.
Merhaba Aslı Hanım.
Merhabalar, merhaba
Oh,
Nasılsınız?
Aslı Hanım.
oh iyiyim, siz nasılsınız?
İyiyiz.
Çok
Merhabalar.
Şöyle.
fıstıksınız ya.
Nasılsınız Aslanım?
Maşallah maşallah. Gel gel.
Teşekkür ederim.
Ben de üzerimi çıkarayım artık.
Tabii.
Şöyle sana vereyim. Biraz yağmurlu gibiydi. Ben de
Evet.
Evet.
böyle yağmurluk gibi bir şey giyeyim istedim.
Evet. İyi yapmışsın.
Çok güzel yakışmış.
Evet.
Vallahi bugün bayağı serin.
Evet, dünden
Evet evet, bayağı.
Bayağı.
Yayın günümüzde kesin güzelleşir hava ama çekim günümüzde efendim biraz hava soğuk.
<laughs> İzmir'de böyle çok görülmez. Evet, İzmir'de pek görülmeyecek bir şey, o da size denk geldi.
Evet. Bu da işte biz
Şans.
İzmir havası biraz.
Şans, evet.
bereketimizle efendim yağmurla geliyoruz, bereketle
Evet.
Mart yapıyor bunu ama aslanım.
geliyoruz. Değil mi?
Her sene yapıyor.
Neydi? Mart
Mart kapıdan
Kapıdan
Kapıdan bak.
Buradan
baktırır,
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 kazma
kazma kürek
kazma kürek
kürek
kazma
yaptırır.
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 Aynen öyle. Nasıl buldunuz?
Gelinimiz çok şatafatlı.
Vallahi güzel olmuş.
Ben.
Çok
Aa, bizim için hazırlanmış.
Böyle bir karşılama bekliyor muydunuz?
Çok ağır olmuş.
hiç
Beklemiyorduk.
Aynen.
beklemiyorduk böyle bir şey.
Değil mi?
Ben bekliyordum aslında.
Arnavut gelini olunca.
Evet.
Çünkü herkes yapıyor şimdi Arnavut gelinlerinde.
Bir kafa daha yapmış. Çok güzel olmuş.
Ne yapmış?
Bir kafa daha yapmış.
Daha yapmış.
Bir kafadan. Ama biliyorsun işte böyle yani yine o mütevazı.
Kafa üstüne kafa.
Evet, ben en olabilitesini yaptım yani. Çok daha büyük yapılıyor.
Değil mi? Ya nasıl kızlar biliyor musunuz? Şu kadar yapıyorlar, arabaya binemiyorlar. Önce kafayı sokuyorlar arabadan. Değil mi? Arnavutlarda böyle
Evet,
Ben de yaptırdım
görüntüler var.
aynen öyle.
da bunun kadar değildin galiba benim.
Ama benim Arnavut topuzu canım.
Aynı kuaföre gittik canım benim. Aynı.
Ama ben Arnavut topuzu söyledim.
Tabii onun modeli farklı olduğu
Sen ne topuz olarak yaptırmıştın?
Aynı
için daha büyük.
Hani ben direkt
benim de, ben de göçmen topuzu yaptırdım işte.
O saç neydi öyle? Ya arkadaş bir kere onun eşi Arnavut. Kendi Arnavut değil ki. Bence o sadece onun şöhreti. Şahşah'ı beğendiğinden.
Hediyemizi verelim o zaman.
Kendine göre. Evet, biz
Evet.
Aynen.
böyle bir hediye seçtik.
Verelim.
Umarım
Bakalım.
teşekkür
beğenirsin.
Güle güle kullan.
ederim kızlar.
Seçmişler, hemen aç.
Güle güle günlerde kullan.
Çok sağ olun.
Bakalım beğenecek misin?
<laughs> Mikser mi aldınız?
Evet, sana mikser aldık.
Bugün karıştırma işi bizde aslında ama olsun, sana yine bir mikser
Dedik.
<laughs> Ortalığı mı karıştırdım yani dün?
alalım dedik.
Ay ne
Biraz öyle oldu.
Subliminal bir mesaj vermek istedik şöyle toplu olarak.
lazım şu.
Teşekkür ederim. Var ama kullanırım yine.
Rica ederim.
Aslı Hanım.
Efendim dış ses.
Teşekkür ederim.
Gelinler dedi ki dün ortalığı mikser gibi karıştırdı, ona mikser alalım.
Ha, mesaj verildi.
Evet dış ses.
Evet.
Dün benim evimde bayağı bir kargaşa oldu yani.
Allah.
Bakalım bugün neler olacak.
Sürekli böyle gizli mesajlar veriliyor hediyelerle.
Özellikle Büşra istedi.
Hediyeyi ben seçtim falan
Evet.
Yarın kimdeyiz, yarın
diyormuşum.
Büşra'nın bugün bomba günü.
kimdeyiz?
Yarın bendeyiz.
Bakalım sana nasıl gelinecek?
Bakalım. Ne göreceksek onu göstereceğiz.
Bakalım. Hadi hayırlısı bir tanem.
Kahveleri nasıl içersiniz kızlar?
Ben sade içiyorum tatlım.
Sade.
Sade.
Orta.
Orta.
Tamam. Aslanım siz?
Nasıl içiyorum ben?
Sade.
Az şekerli,
Az şekerli.
Az şekerli.
az şekerli. <laughs> Türkiye biliyor az şeker. Çünkü ben normalde sade içiyordum. Bunu da şey yapayım.
Sade güzel aslında.
Sade çok daha tabii lezzetli. Lakin
Tadı daha az.
Evet.
mide doktorum dedi ki Aslı'cığım çok azıcık bile olsa içine şeker koyun.
Çok mu oldu?
Çok çok azıcık bile olsa hani mide benim reflüm vardı.
Nedenmiş aslanım? Rahatsız etmesin.
Mide için çok bir damlacık da olsa şeker iyi geliyor.
Tamam.
O zaman az kahveli, az şekerli size.
Ben yapıp geliyorum kızlar.
Aynen öyle. Tamam bir tane.
Bekliyoruz.
Bak buradan da minik minik bilgiler veriyorum aslında. Kendi yaşadığım tecrübelerimle
Tabii.
Hani reflüye iyi geldiğini bilmiyordum ben.
bunlar kızlar. Mesela şöyle iyi gelmek değil, hani en azından dokunmamasını
Azdır.
Dokunmuyor.
Evet.
sağlıyor.
Reflüyü arttırmamak için.
Hani işte portakal suyu mesela zararlıdır gibi.
Şekeri sevmeyen bir hocamız var ya, duymasın. <laughs>
İşte o yüzden çok minnak, çok minnak.
Onlar ne kadar güzelmiş.
Çok güzel değil mi fincanımla uyumlu?
Sanki.
Uyumlu uyumlu dış ses.
Onlardan fazla yok mu?
Maalesef sayılı aldım ben onlardan.
Sebep?
Bu kadardı.
Kahveler ne alemde?
Hazırlanıyor. Pişmiş.
Az önce Aslı Hanım'a yaptığınız temennayı bana da yapar mısınız?
Tabii dış ses yapayım. Ama yüz görümlüğümü isterim o zaman.
Vereceğim, tamam.
Ne vereceksin bana?
Siz yapın, ben vereceğim.
Tamamdır.
Büşra Hanım bugün çok bomba gibi. Bugün göreceğiz.
Ama gününü atlattı rahat.
Evet, bakar mısınız?
Gününü atlatan rahat aslanım, ben en son gün.
Gerçekten öyle.
Sen en son gün.
Evet, sen düşün.
Gününü atlatan rahat.
Vallahi.
Vallahi
Vallahi ben en son gün
İnşallah
yaklaşan düşünsün
yandım.
bize gelir.
aslanım. Değil mi? Yaklaşan düşünsün.
Hala temenna bekliyorum.
Hemen şu sodaları koyayım yoksa geç kalacağım. Hemen alayım dış ses.
Yüz görümlülüğünüzü de hazırladım.
Hazırladın mı? Bak nasibimiz taşıyordu.
Ne de güzel temenna alıyor kızımız. O zaman yüz görümlülüğünü veriyorum size.
Evet. Ne veriyorsun bana? Dış ses. Turşu mu veriyorsun bana? Neyse sağlık olsun. Severim salata turşusu.
Yiyin bari bir tane. Bir şey diyeceğim, acaba kahvenin yanına turşu mu koysanız?
Ay hiç olur mu dış ses turşu? Yok bence koymayalım.
Kahveler hazır mı?
Hazır hazır.
Gidelim mi?
Gidelim dış ses.